Ben Argıncıklı Ömer, hepinizin götüne gömer. Kasımpaşa barında, anasının yanında. İstedim de vermedi, çıban çıksın amında. Kayalar oymak gibi, bir göt var kaymak gibi. Ah bir ele geçirsem sikeceğim manyak gibi. Aşan gider ekine, kulakları dikine. Ballı sürdün Ali götüne, tatlı geldi sikine, mendili eline, mendili verdim eline, beyaz beyaz attırdım Ali'nin ellerine. Mektup mektup içinde, mektup zarfın içinde. Ali beni siktim, geçiyor cenazesi, mendili eline, mendili verdim eline, beyaz beyaz attırdım Ali'nin ellerine. Göt dediğin ötmeli, ötmeli, göte dürtmeli. Ali ağzına verdim, geçiyor cenazesi, mendili.